Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Suudi Arabistan Vizesi videomuza hoş geldiniz. Suudi Arabistan vize ücretleri: 3 aylık ticari vize 138 dolar, 3 aylık ziyaret vizesi 138 dolar, 3 aylık ticari vize 250 dolar, Umre ve hac vizesi 420 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.